Kokusuyla, görüntüsüyle sofraların baş tacıdır pirinç pilavı. Saray mutfağından günümüze gelen eşsiz lezzet pirincin sofraya uzanan yolculuğu oldukça meşakkatli. Birçok farklı pirinç çeşidi mevcut. Bu farklılık coğrafi konum, iklim şartları. Haliyle ürünün lezzeti bölgeye özel hale geliyor. Bu nedenle ürünün yetiştirildiği yer oldukça önemli. Dünyada şeker oranı en düşük pirinç olarak bilinen Ilgaz Sarıkılçık pirinci, Türk mutfağında önemli bir yere sahip.
Yani bizim bu sarıkılçık pirincinin %14 ile 17 arasında şeker oranı var. Yani bu tamamen kanıtlanmış, bilimsel açıdan konuşuyoruz bunu diğer pirinçlere göre. Yani bir de Ilgaz Dağı'ndan gelen serin, soğuk kar sularıyla yetişiyor. Yani bizim bu pirincin özelliği aşırı sıcağı da sevmez, aşırı soğuğu da sevmez.
Normal baldo pirincinde %80 oranında şeker oranı varken Ilgaz'ımızda yetişen sarıkılçık çeşidinde %14-15 civarında şeker oranı vardır.
Tencere patlatan diye de bilinen sarıkılçık pirinci, Ilgaz Dağları'nın eteklerinde bulunan özel arazilerde yetiştiriliyor.
Sarıkılçık pirinci aslında Ilgaz'da yetiştiriliyor ancak fabrikalar Tosya'da olduğu için oraya gönderiliyor. Patentini de şu an itibariyle Tosya almış durumda. O yüzdendir ki hepimiz sarıkılçık pirincini Tosya'nın biliyoruz. Ama ekim arazisi olarak aslında sarıkılçık pirincinin ekim alanı Ilgaz'da daha fazla. Tencere patlatan diye bilinen işte o sarıkılçık pirinci Ilgaz Dağı'nın eteklerindeki arazilerde yetiştiriliyor.
Lezzetini kar sularından alan Ilgaz Sarıkılçık pirinci zengin aromasıyla dikkat çekiyor.
Ilgaz Dağı'ndaki kar suları yazın eriyor ve Devrez çayı ile birlikte işte bu tarım arazilerine kadar geliyor. Suyun bereketiyle birlikte havanın aroması bir araya geliyor. O soğuk suyla birlikte de işte bu Ilgaz'da sarıkılçık pirinçleri yetiştiriliyor.
Bizim bu sarıkılçık pirincinin bir ayağı bir çili Ilgaz Dağı'nda derdi. Ilgaz Dağı'na çok soğuk olursa, duman çökerse bu sarıkılçık pirinci olmaz. Çok sıcak olursa gene olmaz. Yani bu sarıkılçık pirinci çok narin, her yerde yetişmeyen ve çok lezzetli. Diğer bunun bir adı da tencere patlatandır. Yani piştiği zaman artışı çok fazladır.
Devrez Vadisi'nde yetiştiğinde, suları da Ilgaz Dağları'ndan geldiğinde, bölgemiz biraz serin olduğundan dolayı bu bölgeye has bir pirinç çeşididir.
Ilgaz Sarıkılçık pirincini farklı kılan bir diğer özelliği ise yerli tohumun tercih ediliyor olması.
Ilgaz pirincinin meşhur olma sebebi öncelikle atadan, dededen gelen tohumumuz. İsrail'e inat, Biz hala bu geleneğimizi sürdürüyoruz. Kesinlikle başka hiçbir yerden tohum kullanmıyoruz. Sürekli tohumumuzu kendimiz sirkülasyon yaparız. Bu seneninki seneye, seneninki öbür seneye.
Ilgaz Sarıkılçık pirinci Tosya bölgesine ait olarak tescillenmiş olsa da üretim yeri Ilgaz.
Coğrafi işaret olarak sarıkılçık çeşidi Tosya'da tescillenmiş. Fakat şöyle bir durum var. Üretim alanı olarak bugün çeltik ekimi kanununa göre ruhsatlandırma yapıyoruz her sene. 2000 dekar çeltik ekimi var. Devrezin devamında Tosya'nın başlayan köylerinde ise 1-2 köyde yukarı kayı, aşağı kayı köylerinde 2-3 köyde sarıkılçık çeşidi yetiştiriliyor.
Evet, Tosya'da da ekiliyor ama birkaç köyde ekiliyor. Bizim buralarda ekilen çeltiğin iki kişinin ektiğini 3-5 köy eker Tosya'da. Yani en fazla yoğunluk bizim Ilgaz'da.
Kastamonu'nun Tosya ilçesi ile Çankırı'nın Ilgaz ilçesi arasında yaklaşık 45 kilometre bir mesafe var. Tosyalılara göre sarıkılçık pirinci bizim, tescilini aldık diyorlar. Ilgaz'daki üreticiler ise tarım arazileri bizde, bizim ekim alanımız daha fazla, sarıkılçık pirinci bizim diyorlar. İşte bu tatlı rekabetten, bu ata tohumundan üretilmiş pirinçler sofralarımıza kadar geliyor.